Bu sergim meslek hayatımdaki 50. sergim oluyor. Çok mutluyum ki Art Decollage Galerisi'ne denk geldi. Bir karma sergi, bundan önceki bir karma sergide bu sergiye karar vermiştik. Serap Hanım'ın, Serap Atala'nın küratörlüğünde yaklaşık bir yıldır hazırlanıyoruz. Ve sanıyorum 60-65 arası bir parça işimiz var. Çeşitli disiplinlerde ve tekniklerde ve hatta karakterlerde işlerim var. Onların bir araya getirilmesi yaklaşık bir sene sürdü. Genellikle kara kalem ve baskı işlerim ve suyla eriyen boyalarla yaptığım işlerim ve lazer kesimi dediğimiz bir teknikle yaptığım işlerim var. Her zaman olduğu gibi figüratif çalışıyorum ve konularım genellikle kadın oluyor ve kadına da çok yakıştırdığım ve sergiye adını verdiğimiz kır iğdeleri ile birlikte yapıyorum, yoğunlaştırıyorum ve son 8-10 sergimde gördüm ki kır iğdelerini her sergimde daha fazla yapıyorum. Kadın figürüyle çok yakıştırıyorum onları. Bir de ayrıca çok farklı olarak bu yine 50. sergimize denk geldi. Uzun zamandır biriktirdiğim ve özellikle okulda çalıştığım ve dersine girdiğim bir gravür çalışmalarım silsilesi var, devamı var. O gravür baskılarımın da işte içerisinden çok sevdiğim 10 adedini koyuyoruz. İşte böylece kapsamlı bir sergi oluyor. O ilk defa görülecek. Bu sergimizde epeydir yaptığım ahşap ve lazer kesimi işlerim vardı. Onlar bayağı vakit alan teknikler ve çalışmalar. Bu sergide elimde kalan son o parçaları sergiliyoruz. Yapmayacağım artık. Başka bir takım fikirler ve çalışmalarım var. Özellikle ahşap heykel ve polyester heykeller benim mesleğimin çok dışında çalışmalar gerektiriyor. Onun için artık onların son parçalarını sergiliyoruz. Onun dışında da ama yine işte akrilik ve yağlı boya çalışmalarım sürecek.